Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün part 7 geldi. Şehri robotlar bastı. Arkadaşlar, yüklenmesi olmuyor nedense artık. Video yüklenmesi, o yüzden böyle gösteriyorum. Ben sesi etmiyorum. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bölüm böyleydi. Arkadaşlar, şu tuvalet videolar gelince işlememi istiyorsanız, zaten istiyorsanız değil mi de izleyeceğim. Birazdan şey açacağım. 67 bölüm part 3. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Artık böyleyiz.